Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Subway Surf oynayacağız. 10.000 oldum. Tek amacımız ve bunlar. Ve hemen oyna diyelim. Hemen böyle koşalım. Atlayalım. Kolay zaten bunlar. <clears throat> Bu video kaç dakika olsun? İstediğiniz dakika olsun. Bu şey. Şey. Bu saymıyorum. Bunu saymıyorum. Bu ne? Heh. Heh. Hoppa. Hoppa. Çok oynamıyordum. Küçükken oynuyordum bunları. Aldım. Hı. Küçükken oynuyordum. Bu şeyi alalım. Sport. Spor mu demek? Aa, bunu da saymıyorum. O 20 bini görmek istiyor. Amin. Bu P. Olmaz. Bundan başka. Zıpla. Bam. Ve V'yi bulduk arkadaşlar. Ananı. Uf. Öldürmüş arkadaşlar. V'yi bulduk. Basit trafik. Hadi bakalım. Herkesi geçeceğim. Herkese meydan okuyorum. Bu sol ne kadar sesli. Ay! Hadi be.
Uy! Hadi bakalım, ben 33, ben siz 87 yaptım. Beni geçen var mı? Beni geçen var mı? Tamam, beklem. Dur. İki dakika işte. Beni geçen var mı şu an? Yoruma yazsın 38. Ay bu çok eğlenceli. Amacımız şuradaki birinci çocuğu geçmemiz lazım. O birinci çocuğa geçmemiz lazım. O birinci çocuk çok güzel oynuyor galiba. Bunu geçip birinci olmamız lazım. Biz kazanmamız lazım. Hadi arkadaşlar. Hadi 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 hadi. Hadi hadi hadi. Hadi bana, hadi bana, hadi. Lan. O. Ümidi Baba ben. İşte abi ben. Ümidi Baba ben. Ümidi'yi tanıyanlar var mı? Ben çok üzülüyorum. Şu altına Başlayın Osman. Hocam ne yapayım hocam? Hocam. Zıplayayım mı hocam? Zıpla. Zıpla. Ha. Çok yıllardır oynamıyorum. T. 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 Başlayalım. Çok komik oldu. Yine çok komik. Çok komik değil mi? Çok komik. Çok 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 komik. Tabii ki de orada. Aha. Hop. Baş. Canlı işte. Böyle böyle hocam. Oluyor böyle her ay benim canım var sen. Heyecanın nerede? Heyecan nerede? Hoppa. Çekil kardeş. Çekil çekil çekil. Çekil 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 çekil. Çekil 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 çekil. Çekil kardeş. Çekil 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 çekil. Gerçekten düşmüyor. Oo. Ben buradan gideceğim. Çekil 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 çekil. Çekil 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 çekil. Kardeş. S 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 Kardeş. Kardeş. Kardeş.
Ah be. Bir tane varmış. Arkadaşlar. Oh. Oh. Ay! İki tane varmış arkadaşlar. 0. Oh. Son bu oyun çok zor. Hem sonu yok. Sonu merak ediyorum. Oyunun sonu var mı diye. Yine 20 yaptım. Gizemli kutu. Wanna be away, wanna be away. Dur. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir reklam olmuştu. Siz sıkılmadan izleyin hemen. Takip etmeyi unutmayın. Bak takip etmeyenleri gelip evini boşup bombalayayım ha. Size söyleyeyim. Arkadaşlar Sema kardeşi izleyen var mı? Ben çok üzüldüm. Şahbaş. Bu oyunun galiba sonu yok, öyle diyorduk İnternette de. Diyor ki bu oyunun sonu yok. Yok diyorlardı. Sonsuz diyordu. Uçuyorum balıklı göl. Bulurum balıklı göl. Aman aman.
Nasıl golü? Çok hızlandı. Şu an kaç ne kadar olduğumu bile hatırlamıyorum. Kaç olduğumu hatırlamıyorum. Ne olduğumu bile hatırlamıyorum. Ben ne şu an onu hatırlamıyorum. Bu oyun akıl bozucu ya. Neyimi hatırlamıyorum. Neyimi hatırlamıyorum. Oh, ay. Gerçek hayat gibi ya. Bu nasıl bir oyun? O denedik. Hop koş koş. Koş koş. Koş. Hep koş. Hızlandı biraz. Siz göremiyorsunuz. Çok hızlılar geri. Aa 1871 mi la? Oha. 1871 nasıl yaptım? Arkadaşlar çok hızlı, çok çok. Bir de bakalım dükkanlara. Ne dükkanlar vardı? Ödül alalım. Anladım. Arkadaşlar sizin için biriktirdik bunları. Alalım o zaman. Başlayalım. Başlayalım. İki anahtar. Ana oynayabileceğiz. Şu an bütün kutuları bunu açamıyoruz tabii. Değerler kalmış. İki kutu. Başka ne var? Ücretsiz al. Oo, Berik. Tamam. Misyon. Buraya koydu. Tamam. Bu da tamam. Tamam. Ne? Hop. Güzeldi. Hop. 10 tane oldu. 10 tane. 10 tane. 10 tane. 15. 13 tane. 13 tane. 16 tane oldu. 16 tane biriktirdik. Ben neyim? Ben bu muyum? Bunu aldım bir de. Bu güzelliği. Bu. Her şeye girmek istiyorum şu an. Her şeyi de açmak istiyorum. Sprey tamam. Güzel. Bunu alalım. Bir şapka tamam. Başka ne var? Başka kaldı mı? Başka yok gibi. Şimdi hadi bu hediyesi. Güzel. Tamam, bitti mi? Bitti. Al.
Tamam, devam. Bitti, her şeyi topladım. Bir daha da oynayalım. Sonra da videoyu bitirelim. Bitirmek için. Benim şu an bir şuna geçmem lazım. Yok, olmaz bu. Olmaz bu. Olmaz bu. Şu an herkesi geçebiliyorum. Öyle bir haldeyim. Ama çok yavaşım da. Bakalım geçebilecek miyim? Bence geçebilirim. Geçebilirim, yok geçebilirim. Hop hoppa. Hoppa. Ni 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 ni. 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 Hop, altıncıkları toplayacağım. Arkadaşlar şu an çok erkek geçti. Zaten Müslüm şükür. Erkek çok geçti. Noko koko. Amen. Noko noko. Noko noko. Noko. Şu an kendimi oyuncu procusu hissediyorum kendimi. Oyun prosu yani. Bu oyunun prosu. Ya ben ne biliyormuşum ya. Oh, iyi ki de onu aldım. Buradan da bir atlayalım.
Bugün bir de Galata Türkiye maçı vardı. Türkiye'miz inşallah yener. Hı. Şimdi bir tane bir bakalım Türkiye maçına. Arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Teşkil geçemedik. Birinci olamadık. Çok çalıştım. Bu video yorucudu. Yaptım yaptım, duymadım. Şu an bir saat geçti. Hadi görüşürüz. Bye bye.